Herkese merhaba. Kızcağım okuldan geldi. Oğlum da okuldan geldi. Şimdi ben bu hamurları yoğururken onlar okuldaydı. O yüzden ben size yoğrulmuş halini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bununla davul fırında ekmek yapacağım. Ev ekmeği. Biraz cıvık yaptım çünkü davul fırında içi daha rahat pişiyor. Koyu yaparsanız içi biraz hamur kalır. Ama böyle bakın şöyle mayalanmış, sallanıyor, güzel cıvık olunca içi daha böyle göz göz oluyor. Daha güzel pişiyor. Tepsiye de zaten az koyacağım. Onu da göstereceğim size. İnce koyacağım yani. Öyle tutup da kocaman koymayacağım. İçi çiğ kalır çünkü. Bu da poğaça hamurum. <coughs> Okulda bu koronadan önce okulda yemekhanemiz vardı. Devlet tarafından çocuklara yemek geliyordu yemek şirketinden. Bu koronadan dolayı haftada 2 gün gidiyorlar okula. O yüzden yemek mevzusu da kapandı. Her gün bir şey götürmek zorundalar. Ben de böyle küçük pet şişelere bir gün ayran, bir gün kendi komposto erik suyu yaptım, komposto kendi erik ağacımızdan. Bir gün öyle erik suyu gönderiyorum. Yanında işte kek, poğaça. Bugün kekle gittiler. Yarın için de poğaça yaptım. Şimdi evde de ekmek vardı ama yetmezdi diye hazır dedim hamura girişmişken, poğaça yoğuruyorken dedim ekmek hamuru da yapayım. Şimdi ben bu hamurun için arkadaşlar ben daha önceki poğaçalarımda belki görmüşsünüzdür. Daha önceki poğaçalarımda ılık su, sıvı yağ, maya koyardım. Bugün de içine yoğurt, süt, sıvı yağ, bir de maya koydum arkadaşlar böyle. Yoğurdum. Çünkü çocuklar olmadığı için hem çekip hem yapamazdım. Allah izin verirse o kamera tutacağından alacağım. O zaman rahat yaparken, yoğururken de gösteririm size. Benim şimdi şu unu yanıma almamın amacı benim bakın gördüğünüz gibi ocak yok burada. Benim ocağım merdiven altında, balkonda. Şimdi çocuklar okuldan geldi. Hazır hamurum da göz göz olmuş, mayalanmışken diyorum ki çocuklara hamur kızartayım. Pişi yapayım. Çünkü ocağa koydum ben tavamı. Yağım ısındı. Şöyle yapacağım. Çünkü orası şu ara çok dar. Orada hem çekip hem kızartamam. Çocuğun üzerine yağ falan sıçrar. O yüzden Efe'yi yanıma almayacağım. Kendim de yapamam. Ellerim hamurlu olacak. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Una elimi bandıracağım.
Pişi hamuru alıp yağ atacağım. Öyle yani. Çocuğu alamam yanıma. Biraz da dar zaten orası. Merdiven altına attım ocağı. Sürekli dedim şey yapmayayım. Sürekli yağlanıyor mutfak. Hep yağ silmeyeyim dedim. Hazır imkanım da var. Mutfağın balkonu var. Ben pişilerimi kızartıp geliyorum. Hamuru kızarttım arkadaşlar. Çocuklara. Yanına da bir ayran yaparım. Efe 10 tane istedi ama ben 8 tane yaptım. Çünkü boyutları büyük. O yüzden 8 tane yaptım. Yani hamur yoğurmuşken hamur kızarttım çocuklara. Normalde ben öyle hani fazla hamurla beslemiyorum çocukları. Mesela okuldan gel. Bu arada şuraya su koydum. Elimi içine koyuyorum şu şekilde. Hamuru elime yapışmasın diye. Yani ya okuldan gelmelerine yakın şey yapıyorum. Çorba. Çorba, işte yanına makarna ya da sadece çorba, hani öğlen atıştırması olduğu için. Yani şu tepsiyi de yağladım şu şekilde. Fazla kalın olsun istemiyorum çünkü toprak fırında ne kadar kalın olursa olsun pişiyor. Ama bu davul fırında ince olunca daha güzel, daha içi daha hoş oluyor, daha güzel pişiyor. Şimdi dediğim gibi işte okuldan geldikleri zaman ya hamur yoğurmuşken dedim çocuklara hamur yapayım, kızartayım. Normalde öyle yapmıyorum, hani sürekli olmuyor. Hamur yaptıkça okulda mecburen poğaça kek götürüyorlar. O da mecburen ama sabahları kahvaltılarını güzel yapıyorlar. Her şeyden yiyorlar giderken. Biraz suyla. Böyle ayrı ayrı koydum ki yerken daha güzel oluyor. Ayırıyorsunuz yerken. <clears throat> Sizler ne yapıyorsunuz? Ben bugün pazartesi işte çocukları yolladım okula. Evde işlerimi yaptım. Ahıra gittim. Öğlen ahırını yaptım. Gelirken baktım tavuklar yumurtlamış. 2 tane yumurta onu aldım. Elif'ciğim üzerini düzelt anneciğim. Tavukların yumurtalarını aldım geldim. Hayvanların önüne mısır talaşı koydum. Ben bugün bu kadar yaptım. Şimdi bakın. Bunu böyle yapıyorum. İnce olsun. Çünkü mayalanacak, daha şişecek bu.
Benim Nezaket halam çok güzel hamurlarla haşır neşir olur. Ah ah. Bildiğiniz şov yapar o hamurlarla. Halam. Ortancı halam. Yani hamur işleri çok güzel olur. O hamurlar elinde yani başka bir şeye geçiyor. Bizim gibi değil o. Maşallah o çok becerikli o konularda. Şimdi ne yapacağım? Ellerimi bir yıkayayım. Köpeği indirdim aşağıya. Köpeğim yukarıda normalde. <clears throat> Üst katta.
Gelme.
Yani bütün odaları gezmiyor. Ona bir oda yaptım, oda ayarladım. O odanın içinde biraz da su koyacağım. Şöyle. Çok değil. Sonra neyse sabah olduğu zaman benim köpek çok bağırmaya başlıyor. Ben de kıyamadım. İndirdim aşağıya. Ona biraz mercimek çorbası verdim. Çok az yedi ama fazla yemedi. Çörek otu. Bir de susam. Hepsini ben aynı kavanoza koymuştum. Şu yeterli. Şu ellerimi yıkayayım. Elif'ciğim, köpeğin yanına yaklaşma fazla. Alışıyor, balkona geliyor annem. Onun yeri aşağısı. Aşağıda duruyor.
Bir yerde durdu, koşa koşa geldi.
Diyorum şunu da poğaçanın üzerine ayırayım. Cesur! Bakın o da havlıyor dışarıda.
Bugün çok havlu şeye girdi mi balkona?
Havlıyor. Yok.
Şimdi girdim.
Aha, girdi bak. Cesur! Hayır oğlum, hayır oğlum.
Ayakları da kirli.
Ah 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 ah. Batırdın oraları Cesur.
İn, hadi.
Böyle çok güzel oluyor arkadaşlar.
Hadi Cesur in. İn aşağı.
Şöyle.
İn. İn. Hadi. İn aşağı.
Tavsiye ederim.
İn.
Yalnız cıvık olsun ki ekmeğiniz puf puf olsun.
İn aşağı. Hadi.
Bakın.
Çıkma.
Şöyle.
Mamanı yedi.
Bugün çocukları durağa götürdüm.
Hoppa.
Durağa götürünce Yunus Emre Gördü beni. Dedi yenge dedi kanal mı açtın sen dedi. Evet dedim. Hemen işte kanalımın adını sordu filan. Hemen orada abone oldu. Sağ olsun. Ona buradan çok teşekkür ediyorum Yunus Emre. Annene babana da söyle. Abine de söyle. Destek verin. Desteğinizi bekliyorum. Arkadaşlar bu burada böyle mayalanacak. Diğerini de ben koyacağım. Diğer tepsiyi de yapacağım o şekilde. Şimdi ben bu tepsilerle toprak fırına da ekmek atıyorum. Kışın sobanın kuzinesinde böyle sobanın fırınında da kuzine sobanın fırınında da yapıyorum arkadaşlar. O yüzden tepsilerimin rengi biraz siyah siyahtır. Kusura bakmayın. O sobada, toprak fırında bir şeyler yaptığım için oluyor. Un koydum. Ay pardon, un diyorum. Yumurta. Yumurtaya su koydum. Çünkü ekmeğin üstünü parlak yapıyor yumurta. Ay pardon, yumurtalı su. Bu zaten piştikçe, pardon bugün ne oluyorsa bana mayalandıkça yayılacak tepsinin üstüne. Bir de çocuklar yemek yiyecekler ya, herhalde ondan annelik içgüdüsü. Elim ayağıma dolanıyor hani bir an önce yesinler gibilerinden. Bunlar böyle mayalanırken ben poğaçamı yapacağım. Artık çocuklar dolu mu isteyecek poğaçayı, boş mu isteyecek onu bilmiyorum. Çocuklar şey yapsam, kıymayı kavurup hani pizza şeklinde yapıyordum ya. Öyle istiyor musunuz?
Olur.
Tamam, öyle istiyorsanız öyle yapayım. Bunlar mayalanırken ben onun kıymasını kavurayım arkadaşlar. Kıymasının içine biber, soğan, fazla bir şey karıştırmayacağım hani baharat filan. Çocuklar rahat yesinler diye. Onların mideleri küçücük, fazla baharatı kaldırmaz. Öyle değil mi anneciğim? Onlar daha küçük. Öyle yani. Ben bunlar kabarırken onu halledeceğim. Şu kalanı da diyorum ziyan olmasın, paylaştırıyorum. Ekmeğin üstünde daha hoş olur. Yani fazla malzeme zarar etmez. Atmaktansa değerlendirmek. İşte bu kadar. Akşama bizi şölen bekliyor.
Ekmeklerimiz pişti. Bakın çıtır çıtır. O yumurta, su onu yumuşacık yaptı. Bakın. Harika bir şey. Mis gibi kokuyor. Diğerini de pişirdim arkadaşlar. Diğeri daha yeni çıktı. O daha üstüne bez koydum. Daha yeni koyduğum için tam yumuşamadı. Bunu şöyle şu yumuşak. Şimdi çocuklar böyle istemişti ya. Ben kıymayı kavurdum. Şöyle. İşte içine kırmızı biber, yeşil biber, soğan, domates kavurdum öyle kıymayı. Şimdi yağ bandırıyorum yumurtanın bardağın altını. Şöyle yuva açacağım. O yuvanın içine şöyle kıyma koyacağım. Şöyle. Çocuklar böyle istemişti. Bakın. Bu şekilde. Bu arada masa sallandıkça davul fırında sallanıyor. Sonra arkadaşlar bunun üstüne yumurta sarısı süreceğim. Mayalandı zaten. Ben ekmekler pişerken poğaçalara da şekil verdim. O arada kıymamı kavurdum. Bakın. Zaten mayalanmasına gerek yok. Kıymasını koyduğum poğaçayı fırına atacağım hemen. Çünkü hamur şişiyor çabuk çabuk. Kıyma içine gömülmesin. Dışında böyle güzel görünsün. Şimdi tekrar mayalandırırsanız kıymanın şekli, yani kıyma görünmez. İkindi ezan okunuyor bu arada. Makineye eşimin iş elbiselerini atmıştım. İş kıyafetlerini, onları makine yıkadı. Onları asacağım. Ben fırına poğaça koymadan önce onları asayım ki şimdi üst kata götürüp asıyorum. Bu arada poğaçam yanmasın. Bu şekilleri vereceğim. Ondan sonra da çamaşırlarımı asacağım. Ahır, akşam ahırı geliyor. Akşam ahırı saat 6-6.30 gibi akşam ahırına gireceğim. Elif yine canım sıkılıyor anne dedi. Verdim, para verdim, gitti bakkala, maskesini taktı. Çok öyle abur cubur yiyen bir çocuk değil benim çocuklarım ama böyle arada sırada bir, tabii çocuk bunlar, İlla ki canları çeker. Böyle arada sırada bir yolluyorum.
Ekmeklerim de gördünüz. Çok güzel oldu. Ben hani Yunus demiştim. Yunus Emre. Soy ismini de söyleyeyim. Yunus Emre çok. Yunus Emre Şimşir. Soy ismi Şimşir. Sağ olsun. O da takipçimiz oldu. Ona da söyledim işte bir önceki çekimimde. Annesine, babasına da abisine de söylerse çok seviniriz. Çok efendi bir çocuk olmuş. Büyümüş bu arada. Çok değişmiş. Delikanlı olmuş. İnşallah ömür boyu hayatı hep başarılı bir yaşam sürer. Çok efendi bir çocuk. Beraber onunla fındık toplamaya da gittim ben. Annesi, babası, abisi Yunus Emre ile birlikte fındık topladık. Annesi de arkadaşım. Onu da çok severim yani. O da iyi insandır. Böyle arkadaşlar. <clears throat> Diğerlerini de bu şekilde yapacağım. Yani sonuçta pişecek. Onu da göstermeme gerek yok. Hamurunda zaten söylediğim gibi süt var, yoğurt var, sıvı yağ var. Yani siz miktarınıza göre ne kadar poğaça yapacaksınız. Ben buraya bir su bardağı süt, bir su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ, işte maya, tuz, un filan koydum, yoğurdum. Mayalandı, şeklini verdikten sonra mayalandı. İçine kıymalarını koydum. Şu şekilde de pişirebilirsiniz. Yani emin olun yumuşacık oluyor. Ekmeklerimiz çok güzel oldu. Bizden bugünlük bu kadar. Desteğinizi bekliyoruz. Biz yeni başladık arkadaşlar. Daha henüz çok az takipçimiz var. Eğer yani denk gelirseniz videomuza izlerken abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı, yorumlara bir nokta bile koysanız o videomuzu YouTube ön plana alıyor. Yani daha ön plana çıkarıyor, daha tanınmasına yardımcı oluyor. Yani sizlerden tek istediğim bir nokta da bıraksanız yorumlar bölümüne, bir beğeni bile yapsanız. Mesela dünkü videomuz 62-63 izlenme var. 48 abonemiz var. 62-63 izlenme var. Ama 9 beğenimiz var. 9 like atılmış. Mesela izlediğiniz zaman like atabilirsiniz. Bir yorumlara bir nokta da koyabilirsiniz. Bunlar bize çok ön plana geçmemize sağlayacak. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bizlerden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.